Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Tabii içinde su yok şimdilik. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi musluk suyu içeceğim arkadaşlar. Evet, ben bu videoda musluk suyu içeceğim. Ve tabii ki tombik krem de yanımda. Tombik köle. İçeceğiz şimdi. Lan ben bardağı unuttum ya. Tombik git bardağı getir. Ne Tombik, bardağı mı kırdın? Bardağı mı kırdın? Cevap ver bana.
Evet.
Git şu bardağı tekrardan doldur. Yani başka bir bardağı tekrardan musluk su doldur. Takipçilerim beni bekliyor. Gel ver lan. Arkadaşlar daha da büyük bir bardak. İçiyorum. üç, iki, bir. Görüşürüz. Bay bay.